Ülkemizde yer fıstığı, en fazla tüketilmekte olan kuru yemişlerden biridir. Besin değeri oldukça yüksek olduğundan dolayı fazlaca tüketilen bu kuru yemiş, sağlığa da oldukça faydalıdır. İçerisinde antioksidan maddeler, vitaminler ve mineraller bulunur. Yer fıstığı, bilimsel olarak Arachis hypogaea olarak bilinir. Ancak fıstık teknik olarak kuru yemiş değildir. Baklagil ailesine aittir ve bu nedenle fasulye, mercimek ve soya ile aynı ailedendir. Yer fıstığı nadiren çiğ yenir. Bunun yerine çoğunlukla kavrulmuş ve tuzlanmış fıstık veya fıstık ezmesi olarak tüketilir. Yer fıstığı B6, B9 ve E vitaminlerinin yanında niasin, riboflavin, tiamin gibi maddeleri ve sağlık açısından oldukça faydalı olan pantotenik adında bir asit içerir. Potasyum, manganez, bakır, kalsiyum, magnezyum, demir, selenyum, çinko ise fıstığın içerdiği minerallerin bazılarıdır. Yer fıstığının faydalarını ve zararlarını anlatmaya başlamadan önce, sizlere bilgi ulaştırmak amacıyla emek verdiğimiz kanalımıza abone olup videonun altına destek yorumu atarsanız, bizi çok mutlu edersiniz. Hadi hemen anlatmaya başlayalım. Yer fıstığının faydaları nelerdir? 1. Kalp sağlığına faydalıdır. Yer fıstığı yemek, koroner kalp hastalığına karşı korunmaya yardımcı olabilir. Harvard Halk Sağlığı Okulu tarafından yürütülen bir araştırma, bu kuru yemişin kötü kolesterol seviyelerini düşürebileceğini buldu. Kötü kolesterol ise, kan damarlarında plak oluşumuna neden olur. Ayrıca Marmara Üniversitesi tarafından sıçanlar üzerinde yapılan bir çalışmada yer fıstığının iyi kolesterol düzeylerini artırdığı tespit edilmiştir. Yer fıstığındaki resveratrol, kalp hastalığı ile mücadeleye yardımcı olabilecek antioksidan özelliklere sahiptir. Bu nedenle resveratrol içeren diğer yiyecekler ile benzer kalp koruyucu etkilere sahiptir. Purdue Üniversitesi tarafından yürütülen bir araştırma, düzenli fıstık tüketiminin trigliseritleri düşürdüğünü ve kalp sağlığını daha da iyileştirdiğini buldu. Bu etki, tekli doymamış yağ asitleri, folat ve magnezyum varlığına bağlanabilir. 2. Safra taşlarını önler. Yer fıstığı yemek, daha düşük safra taşı riski ile bağlantılıdır. Harvard Tıp Fakültesi ve Brigham ve Kadın Hastanesi tarafından yürütülen bir araştırma, yer fıstığı tüketiminin safra taşı riskini azaltabileceğini buldu. 3. Kan şekeri kontrolüne yardımcı olabilir. Bir yemekte yer fıstığı veya fıstık ezmesi yemek, kan şekeri seviyelerini yükseltmez. Glisemik indeks puanı 15'tir. Amerikan Diyabet Derneği'nin yer fıstığını diyabet için süper gıda olarak adlandırmasının nedeni budur. Bu kuru yemişteki lif, kan şekeri seviyelerini düşürmeye yardımcı olur.
Ayrıca bu açıdan rol oynayan magnezyum ve diğer sağlıklı yağları da içerir. 4. Kanser riskini azaltabilir. Yer fıstığı gibi kuru yemişlerin tüketimi, kolorektal kanser riskinin azalmasıyla ilişkilendirilmiştir. Yer fıstığında bulunan izoflavonlar, resveratrol ve fenolik asit, kanser riskini azaltmaya yardımcı olabilecek antikanser özelliklere sahiptir. Hollanda'da yapılan bir araştırma, fıstık alımının menopoz sonrası meme kanseri riskinin azalmasıyla ilişkili olduğunu bulmuştur. 5. Enerji verir. Yer fıstığı, karbonhidratların enerjiye dönüştürülmesine yardımcı olan zengin bir protein ve lif kaynağıdır. Yer fıstığının protein içeriği, toplam kalorisinin yaklaşık %25'i kadardır. Bu kuruyemişteki lif ve protein kombinasyonu, vücuda düzenli bir enerji salınımını kolaylaştırmak için sindirim sürecini yavaşlatır. 6. Antioksidan özelliklere sahiptir. Yer fıstığı birçok bitki bileşiği ve antioksidan bakımından zengindir. Bu bileşiklerin çoğu, kabuğunda bulunur. Bu bitki bileşiklerinden bazıları, bitki tohumlarında bulunan kolesterol, izoflavon ve fitik asidin emilimini bozmaya yardımcı olan resveratrol, kumarik asit ve fitosterolleri içerir. 7. Alzheimer hastalığına karşı korur. Yer fıstığı gibi niasin açısından zengin yiyecekler, Alzheimer hastalığına ve yaşa bağlı bilişsel gerilemeye karşı koruma sağlar. İçinde bulunan niasin ve E vitamini Alzheimer hastalığına karşı koruyan mükemmel bir kaynaktır. 8. Mide hastalıklarının önüne geçer. Yer fıstığı ve barındırdığı yağlar yüksek oranda polifenolik adı verilen asit grubunu içinde barındırır. Bu asitler vücuda zararlı olan nitroaminoların çoğalmasını azaltarak mide rahatsızlıklarının önüne geçer. Yer fıstığı da bu konuda doğal bir kaynaktır. 9. Cilde iyi gelir. Anekdotsal kanıtlara göre, fıstık tüketimi cildi güneş yanığından ve hasardan koruyabilir. Yer fıstığında bulunan E vitamini, magnezyum ve çinko bakterilerle savaşabilir ve cildin ışıldamasını sağlayabilir. Bu kuruyemişte bulunan bir antioksidan olan beta-karoten, cilt sağlığını iyileştirmeye de yardımcı olabilir. Yer fıstığı ne kadar tüketilmeli? Yararlı antioksidanlar ve fitokimyasallar en çok yer fıstığının ince, kağıt gibi derisinde yoğunlaşır. Sağlık için birlikte yemek daha iyi olabilir. Çiğ veya kuru kavrulmuş olarak tercih edilmelidir. Günde bir avuç yer fıstığı veya bir yemek kaşığı yer fıstığı ezmesi yiyerek sağladığı yararlardan faydalanabilirsiniz. Yer fıstığının zararları nelerdir? Yer fıstığı en yaygın 8 gıda alerjeninden biridir. Yer fıstığı alerjisi şiddetli olabilir, hayatı tehdit edici olabilir. Fıstık alerjisine sahip insanlar yer fıstığı ve fıstık ürünlerinden kaçınmalıdır. Yer fıstığı besin emilimini bozan fitik asit içerir. Fitik asit yenilebilir tohumlarda, kabuklu yemişlerde, tahıllarda ve baklagillerde de bulunur. Fazla fitik asit alımı demir ve çinko emilimini azaltır. Ana besin kaynağınız tahıllar ve baklagillerse demir ve çinko emilimi azalacağından yer fıstığı tüketimine dikkat edilmelidir.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.